Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhami Caboğlu kamuoyunda sıkça gündeme gelen andımız konusundaki görüşlerini açıkladı. Andımızı herkesin okuması gerektiğini belirten Caboğlu, zaten Türk'üm diyemeyenin Türkiye'de siyaset de yapamıyor olması lazım. Hiçbir şekilde de söz sahibi olmaması gerekiyor dedi. Andımıza sahip çıkılması gerektiğini dile getiren Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhami Caboğlu, okullarda okutulmazsa bizler evlerde okuruz dedi.
Okullarda dahi okunmasa bizim çocuklarımız evden çıkarken biz andımızı okutup o şekilde evden çıkartacağız. Biz andımız okunsun istiyoruz. Zaten Türk'üm diyemeyenin Türkiye'de siyaset de yapamıyor olması lazım. Hiçbir şekilde de bir söz sahibi olmaması lazım. Türklük kavramından gocunanlar, bu kavramdan rahatsız olanlar, bu açıdan baktığımızda biz Türk'üz. Ben şimdi millet olarak lazım ama ben lazım doğruyum mu diyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıysam, bu milletin mensubuysam Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diyeceğim. Şimdi Türk'üm demek neresi yanlış? Doğruyum demek neresi yanlış? Tabii çalışkan olmak neresi yanlış? Bu konuda biz andımızın okunmasından tarafız ve okunsun istiyoruz.
Türk Ulus Devleti'nin etnik gruplardan oluştuğunu vurgulayan Caboğlu, Türk sözcüğünün etnik grupları kapsadığını söyledi.
Bu etnik grupların bir araya gelmesiyle Türk milleti, Türk ulusu devleti ortaya çıkmış. Yani burada zengin kılan bizi budur zaten. Yani Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle, Abazasıyla biz hep bir bütün bir şekilde Türk'üz. Yani şöyle söyleyeyim, bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğinizde ben Kızılderiliyim, ben zenciyim, ben şuyum mu diyor. Ne diyor? Ben Amerikalıyım diyor. Efendim aynı şekilde İngilizim diyor. Bunu Amerikalı gocunmuyorsa, İngiliz gocunmuyorsa, Fransız, Yunan gocunmuyorsa bizimkiler niye gocunuyor? Ya da nereli olmak istiyorlarsa oraya gitsinler o zaman. Yani bizle uğraşmasınlar. Biz Türk'üz, doğruyuz ve çalışkanız.
Andımız konusunda algı yapıldığını işaret eden Caboğlu bu konuda da şu görüşlere yer verdi.
Yani burada Geçmişten beri ele alırsak bir algı meselesi bu ve geçmişte yapılan bu tip durumlarda mutlaka o günün şartlarında ülkenin menfaati doğrultusunda olmuştur. Biliyorsunuz dün alınmış aynı şekilde İstanbul Sözleşmesi ve bugün aynı şekilde feshedilmiş. Yani bunlar denenen durumlar olabilir ama biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak dün de Türktük, bugün de Türk'üz, yarın da Türk olacağız.
Ve Bakan Koca'dan hafta içi uyarısı. Sevgili izleyenler, son günlerde hızla artan vakalar sonrası Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan ard arda açıklamalar geldi. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Koca, hafta içine vurgu yaparak vatandaşlara çağrıda bulundu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vatandaşları koronavirüse karşı uyardı. Artan vakalara dikkat çeken Koca sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Koca şu ifadeleri kullandı. Bugün bazılarımız anlayışından, bazılarımız da ister istemez evde. Hafta içi riski her yerde düşürelim. Bilimin zaferi yakın olmasına yakın ama bazı kayıplar da zafer çok yakınken verilir. Buna fırsat tanımayın. Yarın bugünden tedbirli olalım dedi. Evet, Düzce'de son günlerde Covid-19 vaka sayılarında yaşanan artış sonrası sokaktaki vatandaşa tedbirlerin olması gerektiği gibi uygulanıp uygulanmadığını ve kısıtlamaların yeterli olup olmadığını sorduk. Birçok vatandaşın ortak görüşü Düzce halkının tedbirsiz davranması nedeniyle kısıtlamaların geri gelmesi yönünde.
Düzce'de vaka sayıları kısıtlamaların kaldırılmasıyla beraber ciddi oranda artış gösteriyor. Sence kısıtlamalar devam etmeli mi yoksa bu şekilde serbest mi olmalıyız?
Bence kısıtlamalar devam etmeli. Düzcemiz için, kendimiz için kısıtlamalar devam etmeli.
Vatandaşlar kısıtlamalara uyuyor mu sence?
Bence uymuyorlar ya. Zaten Ramazan ayı geliyor. Herkes oruçlu olduğu için lokantalar, kafeteryalar kapalı olacağı için genel uzun bir süreliğine yasak gelmeli yani.
Kısıtlamalar tekrar geri gelmeli mi yoksa bu şekilde devam etmeli mi?
Bence gelmeli. Şu anda vatandaşımız hiçbiri kısıtlamalara uymuyor. Ağzında sigara, gene maske açık şekilde gezmeye devam ediyor. Yani bu böyle giderse bu bizim için daha tehlikeli. Yani aşının bulunması bile bize bir faydası olmayacak. Bu mutasyon mudur nedir, öyle bir olay çıktı şu anda. Yani bunun da yayılması büyük önlem. Yani bunun bir önlemini bence erkenden almamız gerekiyor. Yani bunun için de büyük bir önlemle çalışmamız gerekiyor. Bütün vatandaşlarımızın dikkat etmesini dilerim yani, aynen.
Sizce böyle devam mı edilmeli, kısıtlamalar geri mi getirilmeli?
Abi geri gelmesi lazım kısıtlamalar. Bu şekilde devam ederse bu vaka sayısı daha çok yükselir. Altından kalkamayız.
Bence kısıtlamalar devam etmeli.
Çünkü gevşiyor insanlar. Zafiyet oluşturuyor. Sonuçta ne oluyor? Zararı hep beraber çekiyoruz. Bilincinde olmalıyız. Genelde uyuluyor ama tabii suistimal de çok.
Vaka sayıları arttı abi. O yüzden yani evde kalsın herkes.
Bence de herkes evinde yatmalı bu süreçte. Zorlu bir süreç. Bu süreci evimizde yatarak dışarı çıkmadan güzel bir şekilde atlatabiliriz. İncinmeden.
İnsanlar serbest bırakılması. Zaten aylardan beri içerideyiz. Tamam, herkes dikkat etmiyor olabilir. Ama bizim de bir özgürlüğümüz var. Yani iş ev, iş ev, ekonomi sadece marketlerde geziyor. Biz de hayatımızı yaşayamıyoruz. Dikkatli olsun herkes, yeter.
Vaka sayılarında ciddi bir artış meydana geldi. Sizce kısıtlamalar devam mı etmeli yoksa serbest mi bırakılmalı?
Tabii devam etmeli. Bu sonuçta hastalık, sağlık. Biraz daha milletin sabretmesi gerekiyor. Biraz daha hani dikkat edilmesi gerekiyor. Sonuçta hastalığı olan var, şeyi olan var, çocuğu olan var. Bence etmeli.
İYİ Parti Düzce Teşkilatı ilçe, köy ve mahalle ziyaretlerini Gümüşova'da yaptı. Esnaf ziyaretleriyle devam etti.
Ama bu sene abi dediğin gibi bayağı yani yıpratıyor bizi bayağı. Bir de mesela
Esnaf ziyaretlerine İl Yönetim Kurulu üyeleri Merkez İlçe Başkanı Demet Boşver ve Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyeleri Gençlik Kolları Başkanı Dilara Kefeli ve Yönetim Kurulu üyeleri Gümüşova İlçe Başkanı Ramazan Özdemir ve Yönetim Kurulu üyeleri ile teşkilat mensupları katıldı. Yapılan esnaf ziyaretleriyle ilgili olarak İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özay Er, yaşanan ekonomik ve sosyal sıkıntılar ortada, bizler de esnafımıza ve vatandaşlarımıza moral vermeye, sorunlarına çözüm bulmaya gayret ediyoruz dedi. İYİ Parti Düzce Teşkilatı'nın ilçe, mahalle ve köy ziyaretlerine diğer ilçe, beldeler ve mahallelerle devam edeceği öğrenildi.
Bu sene çok sıkıntılı diyor genelde. Katılır mısın?
Bu sene sıkıntılı tabii yani. Bugün şöyle söyleyeyim ben size, pandemiden ötürü sıkıntı ve pandemi bir tek pazara var. Yani bir ufak esnafa var. Ya bugün cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı vardı. Pazar günü hala var. Ama bugün bak A101, BİM hepsi açık.
Marketler açık.
Tamam, kapat onu da. Cuma günü beni 9'da kapattın mı? Hepsini kapat.
Sıkıntı abi bir tek marketler var sıkıntı. Başka bir sıkıntı yok.
Birçok esnaf.
Sadece pazar kurulduğu günler indirim yapıyorlar. Başka bir şey yok yani.
Bu yılı değerlendirsen yani kaç kere
En kötü yaşadığımız 2 sene diyebilirim.
Sevgili izleyenler, emlak sektöründe mağduriyetleri ve yasa dışılığı bitirmeye yönelik başlatılan mesleki yeterlilik belgesi başvuruları sürüyor. Düzce Yapı Sanatkarlar Esnaf Odası'na başvurularını yaparak eğitim ve sınav sürecini geride bırakan emlakçı adayları belgelerini Başkan Bülent Keser'den teslim aldı.
Evet Mustafa kardeşim, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği'ne bağlı Yapı Sanatkarları Esnaf Odası tarafından emlakçılar için başlatılan mesleki yeterlilik belgesi başvuru ve belgelendirme süreci devam ediyor. Cuma günü sona erecek ön kayıt işlemlerinin ardından başvuru yapan vatandaşlar uygulanan ders ve sınavların ardından belgelerini teslim alacak.
Biliyorsunuz emlakçılık sektörü çok can.
Tüm dünyayı olduğu gibi ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs pandemisine rağmen birçok meslek dalında mesleki yeterlilik kursları açan Düzce Yapı ve Sanatkarlar Esnaf Odası çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Konuyla alakalı açıklamalarda bulunan Düzce Yapı Sanatkarları Esnaf Odası Başkanı Bülent Keser şunları söyledi.
Tekrar 6. kursumuzu bu hafta sonuna kadar sonlandırıyoruz, açıyoruz. Tekrar vermeye devam edeceğiz. Bu belge olmadan iş yeri açma şansımız arkadaşlarımızın yok. Başvurular şu an son başvurularımız bu hafta Cuma gününe kadar son. Sonlandırmamız gerekiyor ki çünkü bunlar Ankara'ya gidiyor, başvuru listeleri Ankara'ya gidiyor. Ankara'dan sonra MYK onaylıyor. Çünkü bunlar biliyorsunuz kamera karşısında çok ciddi bir sınavlar. Ve biz de buna vesile olmaktan mutluluk duyuyoruz. Esnaflarımızın Düzce dışına çıkıp bu kursu almalarından ziyade Düzce'de bu kursu vermenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Başvuru sürecinin ardından dersleri ve sınavları başarıyla bitiren Mustafa Zurnacı ise Düzce Yapı Sanatkarları Esnaf Odası Başkanı Bülent Keser'den belgesini alarak şu sözlere yer verdi.
Bu belge bizim emlakçılar için lazım olan bir belge. Bundan sonraki süreçte de bu emlak ofisi açmak isteyenlere de lazım. Tabii ki diğer prosedürleri de uygulamaları lazım. Başkanımıza ve odaya bu belgeleri bize kazandırdığı için tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, 23 Mart Dünya Meteoroloji Günü'nün bu yılki teması 2021'de başlatılan ve 2030'a kadar sürecek sürdürülebilir kalkınma için okyanus bilimi dönemine dikkat çekmek amacıyla okyanus, iklim ve hava olarak belirlendi. Bu önemli günde Düzce Meteoroloji Müdürü Ömer Din mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Tüm dünyada aynı günde kutlanan meteoroloji günümüzü kutladığınız için ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Düzce Meteoroloji Müdürü Ömer Din, 23 Mart Dünya Meteoroloji Günü'nün bu yılki temasının okyanus, iklim ve hava olarak belirlendiğini söyledi ve son günlerde yaşanan ilimizde de etkili olan yağışlarla ilgili bu gece itibariyle Cuma gününe kadar karla karışık yağmur ve kar yağışının beklendiğini ifade etti.
Dünden itibaren yeni bir yağış havanın etkisine girmiş bulunmakta. Bugün de soğuğunu hissettirerek Bu gece yarısından itibaren yer yer karla karışık yağmur ve kar şeklinde Cuma gününe kadar devam etmesini bekliyoruz. Yükseklerde 5 ile 10 santim, 5 ile 20 santim yüksekliğinde yer yer kar yağışları görülecek. Ulaşımda aksamalar görülebilecektir. Cuma gününden itibaren cumartesi, pazar günleri dahil bu soğuk havanın etkisinde yer yer bu don ve buzlanma olayları görülebilecektir.
Konuralp Orhan Gazi Mahallesi'nde ikamet eden ST'nin uyuşturucu madde elde etmek için kenevir bitkisi yetiştirme düzeni kurduğu ve ticaretini yaptığı ihbarını alan jandarma ve Emniyet.com ekipleri yaptıkları baskında çok sayıda malzeme ele geçirdiler. Jandarma ve Emniyet.com Şube Müdürlüğü ekipleri Konuralp Orhan Gazi Mahallesi'nde ikamet eden ST'nin ikametinde yaptıkları aramada 406 gram esrar, 75 kök kenevir bitkisi, 4 adet havalandırma motoru, 2 adet dijital ısı ve nem ölçer, 1 adet bitki gözlem merceği, 3 adet güç kaynağı, 3 adet zaman ayarlı priz, 20 adet ışık kaynağı, 8 adet grov lamba, 15 metre alüminyum havalandırma borusu, 2 adet vantilatör, 1 adet nemlendirme için buhar makinesi, 2 litre pH kalibrasyon sıvısı ele geçirildi. Şüpheli ST yapılan işlemlerinin ardından Cumhuriyet Savcılığına sevk edilmek üzere gözaltına alındı. Düzce Belediyesi ihtiyaç sahibi vatandaşlara kumanya ve gıda kolisi desteğinin dışında sıcak yemek yardımı da yapıyor. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri hazırlanan sıcak yemekleri ihtiyaç sahibi vatandaşların evlerine her gün aksatmadan götürüyor. İhtiyaç sahibi vatandaşların kapısına haftanın 7 günü 2 öğün ve 3 çeşit olmak üzere yemek getiriliyor. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürü Ayşe Kılıç, yemeklerin hazırlanma ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırılma aşamasında hijyen kurallarına titizlikle uyulduğuna dikkat çekerek kendi yemeğini pişiremeyen yaşlı, engelli, bakıma muhtaç ve ihtiyaç sahibi ailelere günde 2 öğün sıcak yemek hizmeti vermeye devam ediyoruz dedi. Yemeklerin hazırlanma aşamalarında maske, bone ve eldiven kullanan personel tarafından titizlikle yıkanan, doğranan malzemeler dev kazanlarda tamamen hijyenik ortamlarda pişiriliyor. Yine aynı özenle tek kullanımlık kaplara konulan yemekler personelimiz tarafından ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırılıyor. Düzce Belediyesi olarak şimdiye kadar olduğu gibi şimdiden sonra da yardıma muhtaç vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz şeklinde konuştu.
Koronavirüsle mücadele kapsamında tedbir amaçlı geçici olarak kapatılan Akçakoca Yukarı Mahalle Pazarı 1 Mart tarihinde başlayan normalleşme adımlarına bağlı olarak cumartesi günleri yeniden hizmet vermeye başladı.
Tarihi mahalle pazarı Akçakoca'ya çok büyük değer katmıştır.
20 Mart Cumartesi gününden itibaren yeniden hizmet vermeye başlayan tarihi mahalle pazarı hakkında eski siyasetçi mali müşavir İbrahim Bilgin şunları söyledi.
İnsanlar sosyal yaşamı, yiyecek kültürleri ve birbirleriyle iletişim kültürlerini yansıtacak bu mahalle pazarını oluşturdular. Bu mahallede bu kültürü yaşatan herkesi kutluyorum, canı yürekten kutluyorum. Ben bunun daha da gelişerek artacağına inanıyorum.
Bölgenin en önemli kayak merkezlerinden biri olan Kartalkaya'da sezon 11 Nisan'a kadar uzatıldı. Tatilcilerin rağbet ettiği Kartalkaya'da kar kalınlığı 2 metreyi aştı. Bolu'nun kış turizmi açısından en önemli turizm merkezi olan Kartalkaya Kayak Merkezi'nde kar yağışının devam etmesiyle birlikte sezonun en güzel günleri yaşanıyor. Kent merkezine 45 kilometre uzaklıkta bulunan ve 50 kilometre uzunluğundaki 25 pistiyle kayak severlerin en çok tercih ettikleri merkezlerden olan Kartalkaya'da hafta boyunca etkili olan kar yağışı ile birlikte pistlerdeki kar kalınlığı 2 metrenin üzerine çıktı. Kar kalitesinin yüksek olduğu Kartalkaya'da bulunan bazı oteller sezonu 21 Mart'ta kapatırken taleplerin yoğun olduğu oteller sezonu 11 Nisan'a kadar uzattı. Yağışın hafif şekilde devam ettiği kayak merkezine gelen tatilciler gün boyunca kayak yapmanın keyfini yaşadı. Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oxijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.